İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Egehan. E, neyse dur beraber çekim sonra Nisa'yı tek çekim.
Wow, üfledi bile.
Dur yakak gene yak bir tane.
Şimdi sen geç, geç. Bu tarafa geç.
Yok.
Nisa ablanın tek fotoğrafını çeksinler.
Evet.
Hayır onu bir tek fotoğrafını çekim sonra sizden beraber çekim.
Onu da bırak yere. Gel. Onu da bırak yoksa o koymaz.
Egehan gel ya bu tarafa geç.
Hadi geç oraya.
Nisa sandalyeyi geriye ver.
Çek. Eloş gel Eloş.
Sandalyeyi çek.
Gel gel gel.
Ortaya gel.
Gel gel. Gel abla fotoğraf çeksin.
Çek onu o yana bakalım.
Gel.
Ortaya gel.
Ay.
Ha, sen ortada dursan herkes sen yanına gelir.
Nisa buraya bir bak ha.
Eli indir. Ha.
Böyle iki eli böyle pastanın arasına ha. Ha.
Part olasın. Part.
Güldürme poz verecek.
Şimdi buraya bak aşkım.
Mənə də bax baz.
Dur.
Peynir.
Peynir.
Kız peynirden ağzın güzel çıksın.
Pastaya da böyle bak.
Gel Elif gel gel.
Ha.
Elif'in boyu görünmüyor.
Biraz geriden alın teze balonlar da.
Dur bunu da çekelim gel.
Ha.
Sen abla sen güzel çek.
Bir geç Üfleme bekle.
Biraz geriden alsana ya ondan çıkar.
Ben baştan diyen var da be.
Fotoğraf çekmiyor bu arada video.
Hele Elif'e bak Elif'e gözlerine neymiş.
Elif buraya bak Elif. Fındık Elif.
Elif'e part olsun. Elif'e part olsun. Daha ne diye?
Gözlerini görünecek maşallah kaynadır.
Elif buraya bak buraya bak.
Elif allı dişli Değil bayanlar bu mumu ne zaman üfleyecek?
Telefona bak buraya. <laughs> Ha, Egehan sen de dur.
Ben şimdi ablasıyım.
Egehan sen de var.
Elini çek al.
Peki ayağa kalk ayağa.
Ayağa kalk. Elini çek ağzından.
Öyle dur. Bu kadar üfleyeceğim.
Nisa'ya yaklaş.
Gel.
Nisa'ya yaklaş. Ha, dur. Dur bir gizli algılasın.
Sen Ali vermen çekil sen de geç.
Ha.
Tamam.
Elif sen de geç.
Gel.
Üfleme sen.
Ali verme.
O geçsin ben sonra şey yaparım.
Ha, şey mum eriyecek pastaya dökülecek.
Ha o arkadaşı dedi o.
Mumu üfle.
Değil ama kızı bir yerden görmüşüm ben.
O da arkadaşım.
Hı, tamam.
Bu niye böyle bulanık oldu?